YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Pages sayfa ikiye bölme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Pages'taki menüden sayfa boyutuna tıklayarak özel boyutları yönetin seçeneğini belirliyorsunuz. Bir sayfa var, bunu ikiye bölmek istiyorsanız ancak boyut olarak bunların ayarlanmasını sağlayabilirsiniz. Tabi burada kendiniz seçeceğiniz bazı ne diyelim ayırma çubukları yardımıyla da ikiye bölebilirsiniz sayfanızı. Tam olarak bunların ayarlanması için tabii ki boyutların yarıya indirilmesi gerekmektedir. Yani burada örnek veriyorum işte ne yazıyorsa işte 4'e 3 mü yazıyor, 12'ye 9 mu, işte farklı sembollerde mi belirtilmiş bu sayfaların boyutları, ona göre yarıya indirmeniz gerekecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.